Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Gençlik Merkezi ve Kızılay Gönüllüsü gençleri Bahçeşehir'de bulunan Ertuğrul Gazi Otel Çadırı'nda ağırladı. Geceye Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Düzce Belediye Meclis Üyeleri, Beltur yöneticileri de katıldı. Özlü, üniversitede okumak için kente gelen öğrencilere yönelik yaptığı konuşmada, 2015 yılında milletvekili olduğunda ilk işinin yurt sıkıntılarının çözülmesine yönelik adımlar atmak olduğunu belirterek, Bahçeşehir bölgesinde bulunan atıl işyerlerinin öğrenci yurdu haline getirilmesi için çalışma gerçekleştirdik ve tamamladık. Düzce'ye gelen tüm öğrencilerimizin yurt sıkıntısı çekmemesi için belediye olarak elimizi taşın altına koyduk. Bugün Düzce'de barınma sorunu olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir sorunu olan varsa bizlere ulaşsın dedi. Öğrencilere Düzce'nin doğal güzelliklerinden de bahsederek öğrencilerin de şehir güzelliklerini görmesi gerektiğini kaydeden Başkan Özlü, geçmişte gerek eğitimim gerekse görevim nedeniyle birçok ülke ve birçok şehir görme fırsatı yakaladım. Bugün kendi memleketimde hizmet ediyorum. Düzce Belediye Başkanlığı benim için bir görevden öte sosyal sorumluluk. Düzce butik bir şehir ve çok güzel bir yer. Güneyinde yayla ve şelaleler, kuzeyinde deniz ve tarih var. Sizler de bu güzel şehri gezin, tanıyın, çok seveceksiniz. Konuralp bölgesinde Türkiye'nin en hızlı kazı çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. %70'ini tamamlamış vaziyetteyiz. Bittiğinde siz gençlerimizin istediği sanatçıları getirerek konserler vereceğiz şeklinde konuştu. Öğrencilerle keyifli bir sohbet gerçekleştiren Özlü, öğrencilik günlerinin kıymetlerini bilmeleri yönünde telkinde bulunarak kendi döneminden öğrencilik anılarını paylaştı. Başkan Özlü gençlerin birlikte türkü söyleme isteğini de geri çevirmedi. Yemen türküsüne eşlik eden Başkan Özlü bol bol alkış aldı.
Şu Yemen elleri ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz. Ulan merhaba.
Köprü altı kapkara, Suzan gel Köprü altı kapkara. Bir güzelin uğruna da verem de oldum el yandım.